Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte toplama işlemini işleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. 3 artı 2 5. Tabii ki isterseniz siz 3 aklımda 2 eklersek 5 diyebilirsiniz. Ama ilk en büyük sayıyı söylemelisiniz. 4 aklımda 2 eklersek 6. Diğerini sen yapabilir misin matematik canavarı Hiranur?
Evet. 5 aklımda 3 eklersek 8. 2 aklımda 2 eklersek 4. 2 aklımda 2 eklersek 4. 3 aklımda 2 eklersek 5. 4 aklımda 2 eklersek 6. 3 aklımda 1 eklersek 4. 3 aklımda 2 eklersek 5.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.